Karnıyarık dendi mi akan sular durur. Herkesin büyük bir iştahla severek yediği karnıyarığı bu sefer sebzeli yapalım. Göreceksiniz, yapımı da oldukça pratik. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle patlıcanı yumuşatmak için üzerine bıçakla bir şerit olacak şekilde kesik atalım ve tavada hafifçe kızartalım. İşin içine kızartma girdiğinde ben Alhatoğlu zeytinyağlarının üretmiş olduğu Bestolyo Riviera zeytinyağını tercih ediyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Tavaya bir çay bardağı kadar Bestolyo Riviera zeytinyağı koyuyorum ve patlıcanı yerleştiriyorum. 3-4 dakika kısık ateşte hafif kızardıktan sonra patlıcanı ayrı bir tabağa alalım. Karnıyarığın iç malzemesi için kırmızı soğanı ortadan ikiye kesip küp küp olacak şekilde ince ince doğrayalım. Aynı şekilde beyaz soğanı da. Sebzeli karnıyarığa çok yakışan pırasayı önce jülyen doğrayalım, ardından küçük küplere dönüştürelim. Havucu da aynı şekilde. Domatesin iç kısmını bıçak yardımıyla ayıralım. Geriye kalan kabuklu kısımlarını önce jülyen olacak şekilde ardından da küp küp doğrayalım. Karnıyarık hiç sarımsaksız olur mu? 2 diş sarımsağı yuvarlak halkalar halinde inceltelim. Bir tutam maydanozu da iyice kıyalım. Evet, tüm malzemelerimiz hazır. Seramik tencereye yine Alhatoğlu zeytinyağlarının ürettiği Bestolyo Riviera zeytinyağından yarım çay bardağı kadar koyuyorum. Soğanları pembeleşinceye kadar kavuralım. Ardından havuçlarla sarımsakları ekleyelim. Onlar kavrulurken yanmamaları için küp küp doğradığımız domatesleri ilave edelim. Son olarak da pırasaları ekliyoruz. Malzemeler pişmeye yakın olduğunda bir çorba kaşığı domates salçası ve 2 çorba kaşığı kadar domates sosu koyalım. Ardından bir tutam tuz, bir tutam karabiber ve bir tutam da ince ince kıydığımız maydanozdan serpiştirelim. Hepsini güzelce karıştıralım. Fırın tepsisine koyduğumuz patlıcanın içine pişirdiğimiz sebzeleri bir kaşık yardımıyla yerleştirelim. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiştirelim. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında 5-6 dakika fırınlayalım.
Karnıyarık harika görünüyor. Sıcak sıcak servis edebiliriz. Servis tabağına karnıyarığı koyuyoruz. Yanına arzu ettiğimiz ölçüde yoğurt ve pişirdiğimiz sebzelerden de koyuyoruz. Son olarak karnıyarığın üzerine bir tutam kıyılmış maydanoz serpiştirelim. Ve işte vazgeçilmez lezzet hazır. Afiyet olsun.